Merhaba, Atölye Fehmi'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle Roxwood'un freze tablasını inceleyeceğiz. İlk önce kutu açılımı, kurulumu, kendi freze makinemize göre nasıl ayarlarız, nasıl monte ederiz onu göreceğiz. Daha sonra da kullanım senaryolarını inceleyeceğiz. Buyurun başlayalım.
Kutudan çıkanlara hızlıca bir baktığımız zaman üzerinde elektrik süpürgesini bağlayabileceğimiz bir siperlik, kullanım kitapçığı, bir adet featherboard var. Ee, tablanın arkasına baktığımız zaman e, ince bir plastik kısım var burada. Frezeyi buraya monte edeceğiz. Bu delikten freze ucu çıkacak. E, ayrıca iki adet daha ince featherboard ve bir de tablo üzerindeki rayda ilerleyebilecek gönye.
Bu uygulamamızda freze tablamızla beraber elimizdeki bu frezeyi kullanacağız. Ee, frezenin altındaki bu vida paternini, alt tablodaki paterni olduğu gibi buraya kopyalayacağız. Karşıdaki gövde alüminyum e, bir gövde, o yüzden vidalamayı yaparken sakin sakin vidası e, diş sıyırmadan, tam sıkmadan bir diğerine geçiyoruz. Hop. Evet. Bu kaidemiz hazır. Tablo alttaki parçası, frezemiz. Şimdi bunu yerine geri oturtalım. Bütün donanımı üzerine koyduğumuz zaman bütün aksesuarlarını şöyle bir görüntü var. Şunları çıkartıp teker teker ne işe baktıklarına bakalım, ne işe yaradıklarına. Ee, burada bir siperliğimiz var. Bu siperliğin üzerine iki tane malzemeyi sürerken havalanmasını engellemek için ya da geri tepmeyi engellemek için e, frenleme tek yönlü gitmesini sağlayan tertibat var. Buradan elektrik süpürgesini bağlıyoruz bu porttan. Burada da e, buradan bir şey falan fırlarsa bir nebze koruyucu olsun diye bir parça var. Bunun da yüksekliğini ayarlıyoruz. Bu siperliği paralel olacak şekilde ayarladıktan sonra ve hangi derinlikte parça istiyorsak şu anda yaklaşık üç dört milimetreye falan ayarladım. Tam bir henüz kesin ayar yapmadım üzerine. Bunu yaptıktan sonra siperliği buraya e, sabitliyoruz. Daha sonra bir parça daha var, bu featherboard. E, Bunu kanaldan içeri yerleştirip buradan süreceğimiz parçayı çok hafif bu böyle değecek şekilde e, bastırmasını sağlıyoruz. Parçanın hem siperlikten ayrılmasını engelliyor, hem gayri ihtiyari bir şekilde bizim elle bastırmamızı engelliyor. Hani olur da parmağımızın buraya falan çarpmasını engelliyor. Bir de tabii geri tepmeyi engelliyor. İkinci olarak bir de şöyle bir e, gönye var. Bununla da istediğimiz açıda burada ayarlayarak malzemeyi sürmemize yarıyor. İlk önce şunlarla beraber nasıl kullanıyoruz bir ona bakacağız. Örnek olarak burada süreceğimiz bir çam ağacı var. Bunun yüksekliği buraya, bu gayet iyi bir yükseklik. Elektrik süpürgemizi bu porttan içeri koyuyoruz. Frezenizi bir tablo ile böyle bağlayarak kullanmak, frezenin sabit tutulup malzemenin hareketli olduğu senaryolar bazı durumlarda çok çok daha hassas ve çok daha iyi netice veriyor. Ee, elinizdeki frezeyi bunda kullanmadan önce şaft çapına bir bakın. Ee, biz burada sekiz milim çapında bir freze kullandık. sekiz milim çapında bir uç kullandık. E, çap arttıkça yanal yüklemeye mukavemeti de artıyor. E, altı milim çapta eğer siz kullanacaksanız bunu, artımları e, daha az verin, daha e, kademe kademe, kademe sayısını arttırarak e, frezeleme işlemini yapın. E, bu siyah tabla oturum alanı uyduğu sürece ve yükseklik kurtardığı sürece de e, on iki milimlik e, şaftlar olan büyük frezelerle de bunu kullanabilirsiniz. E, kolay gelsin.